Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Urartuların yaşadığı coğrafyada yapılan arkeolojik kazılar neticesinde mezarların oda ve ev şeklinde inşa edildiği, içine çeşitli eşyaların yerleştirildiği ortaya çıkarılmıştır. Arkadaşlar, İnsanlar mezarlara eşyalarıyla gömülüyorlarsa ahiret inancı onlarda mevcuttur diyebiliriz. Yani öldükten sonra bir yaşam olduğu ve orada da bu eşyalara ihtiyaç duyacağını düşünüyorlar. Bu sebeple de insanlar eşyalarıyla birlikte gömülüyor. Buradan çıkarabileceğimiz tek sonuç bu aslında. Yani mimari eser yapımında geliştikleri ya da çok tanrılı inanç sisteminin olduğunu çıkarmamız mümkün değil. Sadece ölümden sonraki hayata inandıklarını çıkarabiliyoruz. Bu sebeplerle cevabımız yalnız 3, yani B şıkkı olacaktır. Ahmet öğretmenin Mezopotamya'da kurulan ilk medeniyetler hakkında öğrencilerine genel bilgiler verirken aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenemez? Kral yolunu yaptıklarını söyleyemez arkadaşlar. Çünkü kral yolunun yapımında biz Lidyalılar ve Perslerin etkisini görüyoruz. Lidyalılar zaten bir Anadolu uygarlığı. Dolayısıyla Mezopotamya'da kurulan ilk medeniyetler hakkında bilgi verirken bunu söylemeleri mümkün değil. Anadolu'ya yazıyı getirdikleri, evet, Mezopotamya uygarlığı olan Asurlar tarafından Anadolu'ya yazı getirilmiştir. Ay ve güneş tutulmalarını hesaplayanlar Sümerlerdir. Olur arkadaşlar. İlk yazılı kanunlar Urgakina kanunları yine Sümerlere aittir. Çarpım tablosunu kullananlar yine Sümerler olacak arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacaktır. Bu bilgilere göre Mısır medeniyeti ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Nil Nehri etrafında kurulan Mısır medeniyetinde nehrin taşması ve tarla sınırlarının bozulması astronomi ve geometrinin gelişmesinde önemli rol oynamıştır. Peki, coğrafi koşullar bilimsel çalışmalara yol açmıştır diyebilir miyiz arkadaşlar? Tabii ki. Çünkü Nil Nehri'nin etrafında kuruldukları için nehrin taşması ve tarla sınırlarının bozulması noktasında özellikle geometri ve astronomiden faydalanmışlar. Dolayısıyla bilimsel çalışmalara yol açmıştır diyebiliriz. Bazı bilimlerin ilerlemesine katkıda bulunmuşlardır. Tabii ki astronomi ve geometrinin gelişmesine katkıda bulunmuşlar zaten. Tarımsal üretimde artış sağlanmıştır. Arkadaşlar hayır. Çünkü paragrafın devamında tarımsal üretimde bir artış olmuş mu? Yoksa tarla sınırları düzelmiş, her şey yoluna girmiş mi? Bunu bilemiyoruz. Bunun hakkında devamında bir yazı olmadığı için biz üçüncü öncülü çıkaramayız. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu afişte bahsedilen uygarlık aşağıdakilerden hangisidir? 9E sınıfı öğrencileri Kubilay öğretmenin verdiği proje ödevi için ilk çağda Anadolu'da kurulmuş bir devlet hakkında aşağıdaki bilgilerin yer aldığı bir afiş hazırlamışlardır.
Günümüz Ege bölgesinde M.Ö. 7. yüzyılda kurulmuştur. İnsanlık tarihinde ilk kez parayı basmışlardır. İlk çağın tüccar toplulukları arasındadır. Arkadaşlar tabii ki burada özellikleri verilen uygarlık Lidyalılar olacak. Lidyalılar biliyorsunuz ki parayı bulmalarıyla meşhurlar. Bu sayede tabii ki tüccar hale gelecekler ve Ege bölgesinde kurulacaklar. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktır. Bu takvimlerin oluşturulmasına öncülük eden devletler aşağıdakilerden hangisidir? İnsanlar tarih boyunca zamanı ölçme ihtiyacı içinde yaşamışlardır. Takvimler de bu ihtiyaçlar sonucu ortaya çıkmıştır. Arkadaşlar bunlar Sümerler ve Mısırlardır. Çünkü Sümerler ay yılı esaslı takvimi, Mısırlar ise güneş yılı esaslı takvimi bulmuşlardır. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu bilgilere göre zigguratların kullanım amaçları arasında aşağıdaki alanlardan hangisi gösterilemez? Sümerler ziggurat adı verilen yapılar inşa etmişler ve bu yapıları rasathane, okul, tahıl ambarı ve tapınak olarak kullanmışlardır. Peki arkadaşlar, bakalım şimdi. Din alanında kullanılmış mı? Tapınak olarak kullanılmış, doğru. Eğitim alanında okul olarak kullanılmış. Bilim alanında rasathane arkadaşlar, yani bir gözlem evi. Gıda alanında da tahıl ambarı olarak kullanılmış. Ancak yönetim alanında ya da bir saray olarak vesaire kullanılmadığı için cevabımız A şıkkı olacaktır. Yukarıda verilen bilgilerden hangilerinin Hititlerle ilgili olduğu söylenebilir? Pankuş Meclisi'nin oluşturulması Hititlere aittir arkadaşlar, doğru. Tavanana'nın yönetimde söz sahibi olması, yani kraliçenin arkadaşlar, bu da doğru. Hititlerde görülen bir özelliktir. Aile hukukunda kadın haklarına yer verilmesi de yine Hititlerde görülen bir özellik arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktır. Yeryüzünün herhangi bir bölgesinde bir medeniyetin oluşumunda durumlarından hangilerinin olumlu etkilerinin olacağı söylenebilir? Su kaynaklarının varlığı tabii ki olumlu bir etki oluşturur arkadaşlar. Çünkü su kenarlarında yaşam daha kolay. İnsanların su ihtiyacı var. Aynı zamanda tarım yapacaklar, su ihtiyacı var. Dolayısıyla doğru. İklim koşullarının uygun olması tabii ki olumlu etki oluşturur ve ticaret yollarının bulunması da onların arkadaşlar zenginleşmesine sebebiyet verecektir. Zaten tarih boyunca pek çok medeniyet ticaret yollarına hakim olmak amacıyla mücadele etmiştir. Dolayısıyla ticaret yollarının bulunduğu bir bölgede bir medeniyetin ortaya çıkması olumlu bir etki tabii ki oluşturur. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır.
Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Milattan önce 12. yüzyılın başlarında Ön Asya'yı alt üst eden ve Ege Göçleri adıyla anılan bir hareketlilik yaşanmıştır. Bunun sonucunda Trakların elinde bulunan Balkan Yarımadası'nın güneybatı bölgelerindeki bazı Trak kabileleri Boğazlar üzerinden Anadolu'ya geçerek Hitit Devleti'nin yıkılmasına neden olmuşlardır. Bu kavimlerden bir kısmı Doğu Anadolu üzerinden Transkafkasya'ya, diğer bir kısmı da Suriye ve Filistin üzerinden Mısır sınırlarına kadar uzanmışlardır. Peki arkadaşlar, buradaki ana fikir ne? Gördüğünüz gibi siyasi değişiklikler yaşanmış. Yani bazı devletlerin yıkılmasına neden olmuşlar, değil mi? Örneğin arkadaşlar Hitit Devleti'nin yıkılmasına neden olmuşlar ve bir kısmı Doğu Anadolu üzerinden Mısır topraklarına kadar ilerlemişler. Dolayısıyla bu durum siyasi değişikliklere yol açmıştır diyebiliriz. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? İlk çağda Fenike ve Yunanlıların denizcilik alanında atılım yaptıkları ve çağdaşı devletlere göre oldukça geliştikleri bilinmektedir. Arkadaşlar bunun sebebi şuydu. Toprakları tarıma elverişli değildi. Onlar da bu sebeple denizcilikle uğraşmaya başladılar ve bunun neticesinde de ticari anlamda geliştiler diyebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu durumun ortaya çıkardığı gelişmeler arasında durumlarından hangileri gösterilemez? İbraniler ilk çağın tek tanrılı semavi inancını benimseyen bir devlettir. Museviliği kendilerine özgü bir din olarak görmüşler ve bu dini ulusallaştırmışlardır. Peki, Museviliğin diğer ilahi kaynaklı dinler kadar geniş kitlelere yayılmamasına neden olur mu arkadaşlar bu? Tabii ki olur. Çünkü kendilerine özgü bir din olarak gördükleri için bu dine giremiyorsunuz. Yani bu dini benimsemek istiyorsanız zaten İbrani olmanız gerekiyordu en başta. Dolayısıyla bu din yayılamaz arkadaşlar. Bu sebeple doğru. Diğer ilahi kaynaklı dinler, Hristiyanlık ya da Müslümanlık gibi arkadaşlar, burada isterseniz bu dinlerden birine girebiliyorsunuz. Belli bir etnik kökene sahip olmak zorunda değilsiniz. Yahudilik inancının kültürel özelliklerinin sınırlı bir alanda kalması olur mu? Olur. Çünkü dediğimiz gibi sadece kendi bölgelerinde bu dine inanacaklar. Dolayısıyla sınırlı bir alanda kalacak arkadaşlar. Konar göçer yaşam tarzının benimsenmesiyle bu durumun bir alakası yoktur. Burada durum dinin kendilerine özgü olması arkadaşlar. Bu sebeplerle cevabımız 1 ve 2 değil, pardon, gösterilemez dediği için cevabımız yalnız 3, yani C şıkkı olacaktır.
Aşağıdaki göçlerden hangisinin dini nitelikli bir göç olduğu söylenebilir? İlk çağda insanlar sosyal, ekonomik, siyasi ve coğrafi nedenlerin yanı sıra dini sebeplerden dolayı da başka bölgelere göç etmek zorunda kalmışlardır. Arkadaşlar aslında adı üzerinde Yahudi göçleri değil mi? Yahudi dinine mensup olan insanların yapmış olduğu göçler dini niteliklidir arkadaşlar. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olacaktır.